Beşiktaş tarihinde iki sıfır geriden gelip üç iki kazanılan bir maçta bugün taraftar üzgün, mutsuz, bir gram keyif almadı. Bu kadro bunu da başardı biliyor musun? Bak gerçekten tebrik edilesi. Tebrik edilesi ya. Bu maçın bitti ya.
Bitti.
Ben olsam ne özetini izlerim, ne bir tekrarında iki dakika izlerim abi. Hemen sileceksin abi. Ben bu kadar ya on beşinci saniyede iç sahada. Rakip sahanın ilk yarısında dört gol attığım bir takıma karşı nasıl bir penaltı dokuzuncu saniye ya kesildi top vurduğu an Paulista.
Dokuz, dokuzuncu saniye. Evet. Çok acayip.
Nasıl ya gol yersin? Hadi golü yedin.
Tamam. Ha.
Sonra ne oynuyorsun ya? Bir Arroyo'ya veriyorsun. Arroyo, Arroyo sahanın kenarında köşede yapayalnız. Ne Silva geliyor, ne Abraham geliyor, ne Svensson geliyor. Birebir içeri çekecek, orta kesecek çocuk. Başka hiçbir şey yok. Bir de o kötü Beşiktaş'ta Arroyo yine bir orta kesti, Abraham vurdu. Hı hı. Bir tane böyle bir şut attı, bir duvar yaptı. Bak kötü ama Arroyo'yu bir izleyelim dedik. Daha var. Pişmesi lazım. Fırında böyle bir harmanlanması lazım. Ama kim iyi oynadı? Demir. Adı Demir. Hiç kızmayacak benim koçum. Bu tempoyla bak ben oynarım altı numara. Al ver, al ver. Allah'tan ceza sahası içine girdi de yanlışlıkla. Abraham'dan dönen o Rashica kesti, Abraham'dan döndü de iki bir içeri girildi.
Allah'tan evet.
Dönüp vurdu, orada da Redmond'a çarptı. Ha, bilmiyorum kaleci neredeydi. Kontrapiyede kaldı, gol oldu.
Kaldı evet.
Ama ya siz ne oynuyorsunuz abi? Şimdi basketbolda dört tane periyot var değil mi? Birinci periyotu yendi, ikiyi yendi, üçü yenildi, dördü yenildi.
Evet.
Beşiktaş birinci periyot dört gol attı, ikinci periyot bir sıfır yenildi, üçüncü periyot iki bir yenildi, dördüncü periyot iki sıfır yendi.
iki sıfır yendi. Ama
Sen bu takıma karşı bunu nasıl başarıyorsun? Ama bu kadro başarır. Ne diyorum? Dibi yok ya. Kazdıkça kazdıkça. Geçen bir haber gördüm. Ruslar mı ne? Dünyanın merkezine inmek istiyor herhalde.
ha, evet.
sekiz bin metre falan inmişler. Beşiktaş dokuza da iner. on bin metreye de iner. Mağmayı da geçer, başka bir şey de bulur bu oyunuyla. Buradan Serdar Başkan'a, yönetime seslenmek istiyorum. Bak sakin konuşuyorum yoksa delireceğim yani. Bu maça tribüne gelen kim varsa, kimin girdiğini çıktığını her türlü biliyoruz, notu var. bir doksan dakika bedava maça gelmeleri lazım abi. Yemin ediyorum yani. Bu futbolu izlemek için mi geldiler? Yazık günah. Muçi koskoca ikinci yarı oyunda sadece bir şutu var direkten dönen, topu alıyor eline çarpıyor. Topu alıyor taça çıkıyor. Maçın ilk on dakikası Paulista topu taça atıyor.
Çok
Silva pası Arroyo'ya veremiyor. Svensson topu taça atıyor. Orkun topu taça atıyor.
Kun da var bir tane.
Orkun'un da temposu çok düşük. Orkun, sen bu tür rakibe karşı bir öne sürüp bir şut atmayacak mısın koçum? Sana liderlik görevi veriliyor. Hadi formsuzsun. Hadi kaliteni sunmadın. Sen takımı niye ateşlemiyorsun? Bak ben işin burasındayım. Ya bir kişi, ya Beşiktaş baskı yapmadı bu takıma. Oynuyor, oynuyor, bizimkiler girdi. Tık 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 tık. Ya sen zaten kapalı takım açamıyorsun. Bak rakip takımın ben teknik direktörüne teşekkür ediyorum. İlk kırk beş dakika deplasmandaki bizim hayrımıza olan analizinden dolayı önde bastı Beşiktaş'a. Kapandığı an Beşiktaş'ı bitirdi. Kovarım ben o hocayı kovarım ilk. Yeter ya. Ya bu takım ölüyü diriltiyor abi. Ölmüş Saint Patrick İnönü'de diriliyor ya. iki sıfır öne geçiyor. Nasıl olur abi? üç iki yendin değil mi? Şimdi maç sonu belki çıkarlar böyle yaparlar. iki sıfırdan geri döndürdük önemli.
Geri döndük.
O iki sıfırı nasıl verdin? Geri döndürürken ne oynadın? Rakip zaten sana veriyor topları, çıkamıyor. Kapasitesi yok. Sen onları bile çıkardın, gol yedin. <coughs> Serbest vuruş kullandığında ben görüyorum ya. Bak dört tane çocuğum var. Üç kız bir oğlan.
Aynen.
Dördü üzerine yemin ediyorum ya. Svensson'u biri kapattı, arkada biri boş.
Evet.
Arkaya şişirecek, indirecek, karambol olursa gol olur dedim. Ay demez olaydım. Ama görüyorsun. Ya orada bile adam zaten gelemiyor ya. Tek opsiyonu serbest vuruşu şişirecek, düşene o bu.
Başka bir şansı yok. Evet. Aynen.
Defans arkasına atacak. Zaten defans arkasına attığı her şey avut oldu. Beşiktaşlar aldı. Kapasite belli. Sen nereden gol atacağına bile önlem alamıyorsun ya. Svensson'u içeri bir aldılar, arkadan bomboş indirdi. Ceza sahası içinde de vurdu, bacak arası gol. Ya Beşiktaş bu kadar. Ya daha lig oynanmadı. Bu sezon nasıl bitecek ya? Ben yemin ediyorum bak yoruldum ya. Bak, maç bitmiyor ya. Bitmiyor. Kürdan taktım olmuyor. Yedi tane kahve içtim olmuyor. Yüzümü yıkıyorum olmuyor abi. Olmuyor. Tempo yemin ediyorum Beşiktaşlı o efsane kadro ki yaşları kaç oldu? Üç sene şampiyon olanlar. Hı. Anladın mı?
Ya onlar bizim
Çağır. Metin abisi, Ali'si, Recep'i, Gökhan'ı, Kadir'i, Feyyaz'ı, Rıza'sı.
Feyyaz.
Anladın mı? Ya Nartallo'yu bile çağır hani o dönemlerde. <laughs> Yemin ediyorum daha tempolu oynarlar bu yaşta itmansız halleriyle. Yazık ya, yazık. Niye o zaman bu kadar para harcanıyor? Amr abi beslediğinde adam atıyor. Bak beş gol oldu şaka maka, resmi beş gol.
Evet.
Silva etrafında şimdi diyeceğim ki Orkun var alır verir. Ya bugün Beşiktaş yorgundu. Niye maç, maç oynasalardı ya keşke. Niye erteleniyor ya bu maçları? Bu tempoyu izlemek için mi erteleniyor maç? Yani seyirci nasıl dayandı statta? Bence ekran önünde var ya kapatanlar uyuyanlar olmuştur. Burada bir arkadaşımız geldi biliyorsun.
Evet.
Abi ben ilk kere uyumuşum filan dedi ya. Uyursun abi. Güzel bir şey zevk alalım diyoruz. İnsanlara ne zevk bırakıyorsunuz ne bir keyif bırakıyorsunuz. Ya bu kadar olmaz ya. Daha ligin ilk maçını oynamadı Beşiktaş ya.
Evet.
Yazık bu taraftara ya. Gitti otuz bin kişi havalimanında insanları karşıladı. Abraham geldi umutlandı.
Jurasek gelmedi mi ya? Jurasek nerede abi? Bu Beşiktaş ne oynuyor abi? Ne oynuyor? Kimi ürkütüyor? Bu Beşiktaş'tan şu an Anadolu takımları diyoruz ya hani.
Hı hı. Öyle tabir ediyoruz.
Hangisi çekinir abi? Niye çekinsin bana söyle. Çok kolay bir çözümü var çünkü Beşiktaş'ın. Huni'ye gir, düzgün kontraya çık, duran topu iyi kullan, Beşiktaş'a iki tane, üç tane atarsın. Bu adını daha yeni duyduğumuz, tarihinde ilk defa Beşiktaş'ın bir İrlanda takımına karşı oynadığı durumda yüz yirmi iki yıl önce kurulmuş Beşiktaş, bu futbolcular kusura bakmasınlar bu oyunla lekeliyorlar yani. Lekeliyorlar yani. iki sıfırdan üç iki galip bitirdiğinde ortalık yıkılır değil mi?
Evet.
Övgüleri hak eder değil mi?
Evet.
Bak düşün, bu maç öyle bile bir maç değilken mazeretin yok abi bu futbolu oynamaya. Senin çünkü geçen senen, ondan önceki senen, ondan önceki senen Kasım'da havlu atmış, bornoz atmış, terlik atmış, şampuanı atmış, saçları banyoda bırakmış. Sen bu futbolu oynayamazsın. Umut vermelisin. Gelecek adına bugün stada gelen, ekranları başında izleyen ve bizler, Beşiktaş bugün ne oynayacak da gelecek adına umutlandıracak? Turu geçti dedik zaten. O turu bile zora getirdi. Dü- dünyada tahmin edilemeyen tek takım Beşiktaş'tır herhalde.
<laughs> Böyle bir cümle kurma.
Çünkü bugün on beş, dokuzuncu saniyede penaltı yapar mı ya? Ya Paulista niye elini açıyor? Kırmızı verse ne olacak? Penaltıyla beraber. Kaldırdın eli bilerek, arkada adam gol pozisyonunda ya. Boş o da.
Hı hı.
Boş. Sonra önüne düştü bak.
Evet. Veya başka veya başka bir pozisyon oldu.
Verse kırmızı ne olacak? Bu arada Mert Günok'un pozisyonuna kırmızı verebilirim. Ha. Çok Mert Günok ne yaptın?
Abi.
İrfan Can Eğribayat tamam orada düdük duymadı falan. O nasıl bir... Mert Günok bile konsantre değil.
Evet.
Bak Mert Günok bile diyorum. Çünkü Beşiktaş'ta Mert Günok Silva diyorduk. Ve Jetson diyorduk. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Mert Günok bile konsantre değil. O da bozulmuş.